Canlarım selamlar. Bugün yeni bir G T A Vice City moduyla karşınızdayım. Yeni hikayeli Vice City moduyla karşınızdayım. O da Ray Mikhailov Files, yani Ray Mikhailov'un dosyaları. Türkçe'ye çevirdiğimizde şunu e, anlatabilirim size. Ray, e, Ray Mikhailov Files neymiş? E, yani ana karakter Ray Mikhailov, onu oynuyoruz. Ray, yayın sistemleri ve elektromanyetik altyapı konusunda derin bilgiye sahip bir radyo mühendisidir. Ray sinyalleri takip ettikçe nörolojik manipülasyonu işaret eden rahatsız edici bir desen keşfeder. Bu muhtemelen mikrodalga patlamaları ve bilinçaltı kodlamalar kullanılarak insan davranışlarını toplu kontrol altına almak için koordine edilmiş bir çaba olabilir. Ne kadar derine inerse, e, ne kadar her derine indiğinde, ne kadar, e, her böyle sürekli derine inmeye devam ettiğinde şehir o kadar tehlikeli bir hale geliyormuş. Polis pusulaları, zombi benzeri e, kalabalıklar, çeteler ve bilinmeyen bir kaynağı korumak için programlanmış gibi görünen düşmanlar var. Bu beta sürümü oyuncunun temposu rahatça ayarlayabilmesi için ana görevler arasında kayıt yapma imkanı sunan tam dokuz görevlik bir hikaye örgüsünü içeriyor. Gelecekteki güncellemeler kesintisiz sahneleri iyileştirmeyi, varsa hataları düzeltmeyi, modifiye edilmiş şehirlere eklemeyi ve mümkünse daha fazla görev ilave etmeyi hedeflemektedir demiş. on beş megabayt bu Ray neydi bu soyadı lan? Ray Mikhailov Files. Ray Mikhailov Files, yani dos Ray Mikhailov'un dosyalarına fazla uzatmadan başlayalım. Yeni hikayeyle Vice City modu. Linkini açıklamaya bırakacağım da bunun kurulumu biraz meşakkatli, haberiniz olsun. I M G tool falan lazım yani karakterin skin tipini değiştirmek için. Bilginiz olsun. Ama ben tipi değiştirmez, değiştirmeyeyim sadece oynayayım diyorsanız da yine linki atayım, sıkıntı değil. Hani, e, Tommy tipiyle de oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Onun dışında karakter bu. Şöyle bir dakika.
I'm young, rich, and cute.
Ray Mikhailov ana karakterimiz bu.
Look at this stupid local yokel.
Bir radyo mühendisi.
So jealous.
Ne dedi brief'te? Sen Ray Mikhailov'sun. Ee, bir radyo mühendisi. Ee, bir sinyalleri inceliyorsun. Burada zaten bizim eleman konuşup duruyor. What the hell? Ne oluyor lan? Our old V C N relay is live again. Bizim eski e, Vice City haberleri yayınımız tekrardan canlı yayına geçti. Bu mümkün değil. Hattı. I should get to our radio building to track the signals from there onwards. E, radyo binasına giderek e, sinyalleri oradan takip etmem lazım diyor.
Yeah, the old factory scene.
Şimdi minibüse bin demiş ama şu silahı da alalım.
You swear it? I want to.
Uzi'yi de alalım.
The doctor said I could grow a third ear.
Bu moda Türkçe yama yapmak isteyen krallar varsa da yapabilir bu arada.
Damn, honey, you look a hot dick.
D J.
Go down to the ocean beach.
Vice City News binasına mı gideceğiz? Bir radyo mühendisi olarak oraya gideceğiz herhalde. Dediğim gibi linki açıklamayı bırakacağım ama bunun kurulumu biraz meşakkatli, yani karakterin tipini değiştirmek meşakkatli. Onun dışında modun kurulumu kolay. Vice City'nin içerisine, yani temiz bir modsuz Vice City'nin içerisine atıyorsunuz da bu karakter tipini değiştirmeniz için ekstra biraz böyle bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ama karakterin tipini değiştirmem, Tommy ile oynarım diyorsanız yine de linki atarım. Radyo binasına geldik bu arada. Şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olursunuz, bildirim açarsanız sevinirim. Sinyaller geldi. Sinyaller Cherry Popper fabrikasında. Dondurma fabrikası var ya, oradan geliyormuş. Gidip bakalım.
Total bad driving.
Ray. Karakterimiz adı Ray. Ray Malipalitico. Ray Shali Malipalitico. Sama Mama. Ray Mikhailov.
You in the stupid way.
on beş megabaytlık mod zaten. Daha düşük. Yani boyutu çok düşük. Bir de beta sürümde henüz. Tam sürüme de geçmedi. dokuz tane görev var. Hepsini yapıştıracağız ya.
Only
Aman aman aman. Bu araç bize lazım. Fabrikaya geldik.
I already have something to
Tamam, şimdi çalışma masamıza dönerek sinyali analiz edecekmişiz. Ne olduğunu. Şu brief'e bir bakayım. Plant machinery is amplifying the rogue uplink. Plant machinery is amplifying the rogue uplink. Sonra return to workbench to analyze. Yani fabrika makineleri kontrolden çıkan bağlantıyı güçlendiriyor, artırıyor. Sonra da işte e, çalışma masasına dönerek bu yakaladığın sinyali analiz et. Doğru çevirisi bu. Olay yerine geldik.
There's nothing my money can't buy.
Sinyalleri burada mı kontrol ediyoruz? O birileri Vice City News'un e, binasını mı ne ele geçirmiş? Burası bizim safe house.
Daha fazla iş için bu Vice News'e geleceğiz. Görevi geçtik. Önce bir kaydedelim. Lan yer yok lan. Lan yer yok. Baskına koy ya. Şurada ne demiş? Someone's hijacked V C N's old relay hardware. Yani birileri Vice City News'un e, eski e, aktarma cihazını e, çalmış. Harbiden çalmış yani. Cihazı çalmış. Ya da cihazı ele geçirmiş. O anlamda. Şimdi rapor vermemiz lazım. Vice News binasına gidip
I'm so freaking pissed.
yaşadığımız durumu rapor edeceğiz. Buna mı gidelim? Buna gidelim. Ne olacak? Geldik. Raporumuzu verelim. Sinyal avı. Yine tekrar Cherry Popper fabrikasına gideceğiz işte. Araç orada inceleme yapacağız kanıt için. Burada ne demiş? Meters picking up a carrier leak from the plant. Yani bu ölçer bu ölçer fabrikadan bir taşıyıcı sızıntısı çekiyor demiş. Yani o herhalde o anlama geliyor. Yani doğru çeviriyor muyum bilmiyorum da bu anlama geliyor. Yani ölçer fabrikadan bir taşıyıcı sızıntısı elde ediyormuş işte. Tespit ediyor. O anlama geliyor. Fabrikaya geldik. Korumaları indir ve
Slit your throat. Come on, hey, I'm going. I had it for you. Move your ass. Is this nice
bölge güvenli. Bir tane polis neyse geldi, sıkıntı yok.
Don't push me.
Şimdi sinyal noktasını keşfedeceğiz burada. Buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Kral. Bulduk ha.
Çevireceğim şimdi ne dediğini. <clears throat> Ne demiş? Someone bridged the plant directly to V C N relay. Yani biri fabrikayı doğrudan e, Vice City News e, rölesine bağladı. Yani Vice City News e, yayın hattına mı bağladı? Ne o anlama geliyor. Öyle bir şey. Yani doğru terimleri kullanıyorsam bilmiyorum. Öyle bir şey, öyle bir anlama geliyor. Bizim Vice City News binasına hackleme girişimleri falan filan oluyor işte. Yayınımızı kesiyorlar. Bölüyorlar vesaire. Birileri kim bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz. Ama öğreneceğiz. Bir şeyler dönüyor ama. Evet, bir sonraki görevimiz için geldik. Boş kafalar. Bunun da çevirisini yapacağım. Bir dakika. Şu radyoyu bir durdur. Ne demiş? Getting reports of strange behavior near auxiliary relays. Garip davranış raporları garip davranış raporları yardımcı röleler ee, yakınında alınıyor. Garip davranış raporları yardımcı röleler yakınında alınıyor. E, observe three affected bystanders and record their behavior. Etkilenen üç kişiyi gözlemle ve davranışlarını kaydet. E, observe getting reports of strange behavior near, observe affected bystanders and record their behavior. Etkilenen üç kişi gözlemle ve davranışlarını kaydet demiş ikinci cümlede. Observe three affected bystanders and record their behavior'da. Sonuncu da first subject is at Vice Point. Ee, ilk görev Vice Point'te. Ee, onların durumunu dokümanla. Evet, document their condition. Onların durumunu dokümanla. Gidelim. O zaman geriye gidiyoruz. Vice Point. Okey. Evet. Durumunu belgeleyelim şunu. Vice Point olsun. Yani eleman burada. Ne yapıyoruz buna? O eleman cevap vermiyor diyor. Cevapsız.
Eleman cevap vermiyor. Eleman zombileşmiş, donmuş. Sinyallerden dolayı mı oldu, ne oldu bilmiyorum ama bu e, bu mod biraz şey gibi. Stephen King'in Cep romanını okuduysanız birebir aynısı şu an olaylar yaşanıyor. O romanda da şöyle insanlar bir telefondan bir sinyal oluyor. Ve o sinyal onları böyle zombileştiriyor, delileştiriyor falan böyle. Güzel bir romandı yani. İlginç bir roman. Okumanızı tavsiye ederim. Ha, bu arada çevirisini yapmamış. Çeviri yapalım. Subject unresponsive. Yani kişi cevap vermiyor diyor. Hiçbir şekilde iletişim kurmuyor. Yani cevapsız böyle, böyle bakıyor. Altına ne yazıyor? Microwave spillovers find neural pathways. Yani mikrodalga ee, buna biraz çeviri. Mikrodalga taşması zaten mikrodalga taşması sinir yollarını yakıyor. Kızartıyor. Mikrodalga taşması sinir yollarını yakıyor. Yani biraz robotik mi çeviriyorum yoksa harbiden çevirip böyle mi tam emin değilim. Ama ne demiş? Mikrodalga taşması sinir yollarını yakıyor. Yakıyor demiş. Ondan sonra kaydedildi. Desen de dokümanlandı, belgelendirildi. Bu anlama geliyor.
I got my
Umarım robotik çevirmiyorumdur yani.
Do you understand?
Neyse. İkinci elemana bakalım.
I can't pass through long.
Aynı semptomlar gözlemlendi diyor.
Move it!
Semptomlar aynı. Bu da robot olmuş. Son eleman da pizzacıda.
Can't you see there are people behind you?
Eyvah polis.
You in the way, idiota!
Buradaki eleman nasılmış bakalım. Oo, ciddi semptomlar. Anket tamamlandı. Görev tamamlandı. Millet sinyallerden harbi kafayı yemiş. Yani benim düşüncem o yönde. Sinyaller insanları zombileştirmiş. Hepsi böyle. Dediğim gibi Stephen King'in Cep diye bir romanı var. Cell İngilizcesiyle. O da bununla aynı yani. Belki de ondan esinlenmişlerdi bu modu yaparken, bilmiyorum. Okumanızı tavsiye ediyorum o kitabı da. Stephen King'in zaten romanı güzel. Severiz yani.
Canlar, e, G T A Vice City... Dur. Ne oluyor aşağıda? Oğlum o nasıl takla attı? Yeniden mi spawn oldu?
Watch where you put your loafers, asshole.
Harika anasını satayım. Canlar, e, G T A Vice City Ray Mikhailov, e, Files, yani Ray Mikhailov'un dosyaları modundan bu kadar. İlk bölümden bu kadar. Bunu bitireceğiz zaten. Henüz beta sürümünde de, yani yapım aşamasında devam ediyor da. Ha, çaldı arabaya bak. Mal. Mallar lastikleri patlak onun. Şurada gıcır araba var, gitti neyi çaldı salak. <laughs> Her neyse canlar. E, dediğim gibi bu hikayeyi devam edeceğim. Beta sürümde zaten. Tam sürüme geçtiğinde de devam ederiz. Ama önce şu betasını bitiririz. Beta'nın ilk bölümünden bu kadar. Beğendiyse beğenmeyi, beğenmişse beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, abone olmayı, abone olmayı, bildirim açmayı sevinirim. Linki açıklamayı bırakacağım ama şu tipte bir şey yapamam. Karakterin tipi şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz yakalanmışsınızdır diye düşünüyorum. Şurada dursun. Biraz bakalım şunun tipine. Ne yapıyor şu an belli değil. Ben ne, ne yapmışım burada belli değil. Oraya gitmişim, buraya gitmişim. Tamam, tipi gördünüz zaten. Ee, modun ilk... Oğlum her F bir basışımızda burada araç mı spawn olacak? Eyvah, kaos olacak burada. Her neyse. Ee, cümlemi bölmeseniz iyiydi arkadaşlar. Modun kurulumu kolay. Temiz ve modsuz Vice'nin üzerine dosyalar atıyorsunuz, kurulmuş olan ama dediğim gibi şu tipi, şu tipi ayarlamak biraz sıkıntılı.
You want to buy this dog?
Yani karakterin tipini değiştirmek sıkıntılı, biraz uğraştırıcı.
He's cheap and he won't shot. Everyone's a moron.
I M G Tool'dan falan, ee, birkaç tane dosya silip o dosyaları eklemeniz lazım falan, karışık şey işte.
So I tell him, don't touch me though, 'cause I need. So my nail fell off, but the waiter found it underneath the table.
Own family.
Onu da şu an hani ben gösteremem kurulumunu.
She's my sister. I saw her first.
Can you see?
Ee, bir ara onun için ayrı bir video yaparım. Ee, bilenler varsa yapar. I M G Tool'da tip değiştirme nasıl, işte dosya silme, dosya ekleme nasıl yapılıyor bilenler varsa onlar yapar.
Yeah, you wanna fight, yuppie?
Onun dışında Tommy ile oynarsınız en kötü. Boşver, tipi değiştirme gerek yok, Tommy ile oynayın.
I'll make you a woman, girl.
Ee, diyeceklerim bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Saygılar ve sevgiler.